Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size ver, ver şu Aybora etlik tavuklara yem vereceğiz. Durun arkadaşlar, şuradan yemimizi alalım. Bu yem arkadaşlar piliç geliştirme ve etlendirme yemi. İçinde çokça yumurta var. Yumurtayı yiyorlar. Bakın arkadaşlar. Bak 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 nasıl yiyorlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz kadarıyla ben böyle çekiyorum. Ee, yiyin yiyin yiyin. Yani arkadaşlar videoda ne sıkıntınız var? Onları yorumlara yazın. İnşallah yorumlarda biliyorsunuzdur. Ama ördek geliyor arkadaşlar. Arap dişimiz. Evet arkadaşlar. Videoda ne sıkıntınız var? Etrafı şöyle. Tam görebiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Onların hepsini video bu videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yani şurada arkadaşlar çandır mı? Ben, ben kaçtı bak. Şu arkadaşlar orijinal Sussex mi şu? Yoksa kırma mı, onu da siz yoruma yazın. Yani benim bilemediğim çokça şeyi ben buraya yazıyorum arkadaşlar. Şunu da atayım böyle. Heh. Lan ördek sen yeme sen. Sen yeme zaten yumurtlamıyorsun. Yürü. Allah Allah. Neyse arkadaşlar videoyu geçelim. Bu arada şurada tavuk vardı, yumurtalar. Abo, yumurtalar hep yetmiş bile. Hepsi yemiş. Neyse. Alparslan ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar şöyle ortalığı biraz tanıtayım ee, bu civcivler. Arkadaşlar bu videomda e, o aybroları yemledik ve şimdi basan horozlarımızı, yani tavukların üstünde olan horozlarımızı gösterelim. Birincisi şu yatan horoz Morfil Şahin. Ama arkadaşlar bunu keseceğiz. Yani ayağı topal arkadaş. Tavuğu kovalayamıyor. Burada bizim meşhur Şaziye'miz var. Yani ben kendini çok seviyorum, kendi beni sevmiyor. Kaç kere verecek oldular arkadaşlar. Ben onu seviyorum diye vermedim arkadaş. Ha. Burada Ayboro'yla Lohman kırığı. Ha. İkinci basan horozumuz Gigo. Allah'ın adamı. Arkadaşlar bunlar öten melekler görebiliyormuş. Onun için besliyorum, yoksa bunu ne diyeyim besleyeyim arkadaşlar. <laughs> Yani. Evet arkadaşlar şurada bizim meşhur tavuğumuz. Bu bir taneydi, bir sürü bunu oldu. Evet arkadaşlar şöyle videoya devam edelim. Ezan okunuyor. Aha bizim kedi. Mastik ne yapıyor? Mastik'in de enikleri var arkadaşlar. Eniklerini bir başka videoda gösteririm. Sonra bizim çakıl vardı. Aybora. Horoz buraya gelmiş. Çakıl vardı, deli çakıl. Çakıl gel buraya. Oğlum gel. Gel. Gel gel. Çakıl. Ne yapıyorsun? Ülke bakın arkadaşlar. Benim çakılım, deli çakılım. Çık çakıl diyorum. Saniyelik. Mesela arkadaşlar. Şimdi şuraya şurayı göstereyim. Çakıl. Çakıl bak. Çakıl bak. Şimdi çık çakıl çık çakıl koşuyorum arkadaşlar. Bak bak bak. Arkamdan nasıl geliyor arkadaşlar.
Alıştırdım arkadaşlar ben bunu. Alıştırmasam böyle şeyler yapamaz arkadaşlar. Bakın bizim Şehriyel bunun adı. Şuna daha at bulamadım. Siz yorumlara yazın. Bu tavuğa biraz bulayım. Ondan sonra şu paçalı tavuğa biraz bulayım. Yani arkadaşlar çokçasına at bulduğum için at koyamıyorum. Evet. Hicret ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar. Dördüncü basan horozumuz bu. Bunu kesmeyeceğim. Yani bu kalacak. Ve Zeynal. Bundan arkadaşlar şu tavuğu eşe alacağım. Kış gelince yavrularını da görürsünüz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Evet. Evet arkadaşlar. Ve beşinci horozumuz. Evet arkadaşlar. Bu bunu da keseceğiz ama. Yani mecbur. Kesmemiz lazım. Fazla horoz. Bir de bunu ben beğenmiyorum arkadaşlar. Yani. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şurada bizim eski eskiden güvercinlerimiz vardı şurada. Ama sonra güvercinler gitti. Ne oldu anlamadık. Sonra orada öyle kaldı arkadaşlar. Şimdi gelelim ördeğin yavrularına. Arkadaşlar bu tavuk ölüyor mu? Kalıyor mu? Onu da yorumlara yazın. Onun adı da bu arada Nuriye de size. Evet ördeklerimiz. Ne yapıyorsun sen? Bak arkadaşlar şu beyazın adı Beyaz Reis. Beyaz Reis ve ekibi diyorum ben bunlara. Yani seviyorum bunları. Küçücükler, kötü kötüler. Hadi lan. Arkadaşlar bu aşağı gelmelerini hiç sevmiyorum. Onun için bunları sürmem lazım. Hadi, hadi arkadaşlar hadi. Ha, hadi arkadaşlar diyorum. Hadi. Hadi lan. Hadi ördekler hadi. Hayır hayır. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bunların dişi mi erkek mi olduğu belli değil mi? Belli mi? Daha bilemedim arkadaşlar. Hadi lan hadi. Ben şunları süreyim de arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Çok uzun olmaz. Sonra izlemiyorsunuz. Sonra sorun oluyor. Aha beş dakika olmuş arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatayım desem. Arkadaşlar bir de yuvalara bakalım. Yani bayağı bir on dakika olsun arkadaşlar. Evet. Hadi siz evin arkasına buradan tut yiyin arkadaşlar. Bunlar da döküldü bu arada. Şurada bir kurt tavuğumuz var ama ne kurt. Evet arkadaşlar. Hadi. Aha, tamam atladın. Gayrı bas bas bağırırsın. Evet arkadaşlar. Yuvasına çıkıyoruz, bakıyoruz. Evet yuvada iki yumurta arkadaşlar. Bu arada ben de kameradan bakıyorum. Şu anda şu tırmandığım yer. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şurada da bizim mekeler vardı. Yine yolup yolup veriyoruz. Burada da işte bizim eski koyunluk.
Arkadaşlar alemim de şurada. Yani inşallah görmüşsünüzdür. Reklam vermiyoruz. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Yani etrafı görmek isteyenler etraf böyle. Ama bizim köpek de burada. Arkadaşlar bu çok kötü boğuş yaptı. Yani bizim del çakılla neyle boğuş yaptı. Onun yüzden öyle. Onu çok fazla göstermek istemiyorum. Arkadaşlar bu rır mı astrolop mu daha seçemedim. Şu kırmızı horozu. Onu siz yorumlarda belirtirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de o aşağıdan beğen butonu, beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.